Başlayalım mı hocam?
Lütfen.
Arkadaşlar merhaba. Ozan'la bu projeyi hazırlarken bilgisayarlarla oynanan satrançtan ilham alarak yaptık. Yapay zeka. Hepimizin bildiği gibi artık dünyaca ünlü satranç ustalarını bile kolayca yenebiliyor. Çünkü yapılan bir hamleye karşı milyonlarca ihtimali saniyeler içerisinde değerlendirip ona göre oynuyor.
Şimdi bunu bizim oynadığımız basket maçına uyarlayalım. Diyelim ki karşı takımın bütün istatistikleri elimizde var. Yani artık bunlara ulaşmak çok kolay.
Evet, oyuncuların fiziksel özellikleri, performans grafikleri, hatta maç istatistiklerine kadar kulüplerin web sitelerinde bulabilirsiniz.
Aynen öyle.
Şimdi maça başladığımızı varsayalım. Karşı takımın ilk beşinin datalarını sisteme yüklüyoruz. Sonrasında maça başlıyoruz. Karşı takım ne gibi taktikle ilerliyor? Alan savunması mı? Adam adama mı? Bunu da gözlemleyip sisteme yüklüyoruz.
E tabii hal böyle olunca yapay zeka algoritması da karşı takıma karşı oynayabileceğimiz en iyi ihtimalleri bizim önümüze şak diye koyuyor.
Bu kadar hocam.
Sonra ne oluyor?
Sonra şampiyon oluyoruz hocam. Olmadık mı zaten?
Yani sen diyorsun ki her şey kazanmak için.
E tabii hocam, kazanmak için oynamıyor muyuz?
Kazanmak için oynuyoruz. Ama işte kazanmak var, kazanmak var. Ben öyle bir kazanmakla ilgileniyorum ki siz maçı kazanırken herkes bundan bir şeyler öğrensin ve sizin kazandığınızdan daha çok insanlık bundan bir şeyler kazansın. Anlatabiliyor muyum? Yani burada insanlık ne kazanıyor, ben bunu sorguluyorum.
Ama hocam bu altı üstü bir basketbol maçı. Yani insanlıkla neden bu kadar alakası var ki?
Doğru soru. Ama işte cevabı o kadar basit değil. Simon Kuper. Duymuşsunuzdur belki. Artık futbol meraklısı olmayanlar bile duydu. Onun kitabında neredeyse atasözü haline gelmiş bir cümlesi var. Diyor ki, futbol asla sadece futbol değildir. Siz bir maç hakkında konuştuğunuz zaman aynı zamanda oradaki bütün insanlık halleri ve onun derin psikolojisi üzerine de konuşmuş oluyorsunuz. Şimdi diyelim ki bu sistemle maça çıktınız. Yalnız haberiniz yok. Rakip takım da aynı sistemle maça çıkmış. Aynı taktikler, aynı stratejiler, aynı kombinasyonlar. Ne oldu? Kitlendik. Bu durumda maçın sonucunu ne belirliyor?
Oyuncular, onların günlük performansları.
Yetenek mi yani?
Yani.
Bir yere kadar. Peki onların ruh hali?
Bilemiyoruz ki hocam.
Takımın ruh hali? O gaza gelmişlik sizi oynatan?
Bunlar nerede? Yapay zeka bunları da belirleyebiliyor mu?
Belirleyemez hocam.
O zaman bu bizi nereye götürür?
Yapay zekayla insan, insan ilişkileri.
Devam et oradan. Ya insanız değil mi sonuçta? Biz bir makine değiliz, insanız. Bizim duygularımız var, mantığımız var, irademiz evet. var. Hepimizin birbirinden bağımsız fabrika ayarları var bir kere. Bütün bunlar bir bütünün parçaları. Bir filozofun sözüydü, şimdi hatırlamıyorum ismini. İnsanı parçalarına ayırırsanız geriye sadece pis bir koku kalır. Sizden de benden de hepimizden. Yapay zekanın amacı hiçbir zaman bizi dijitalleştirmek, bizi birer makineye dönüştürmek, hayatı bir bilgisayar oyununa çevirmek değildir. Yapay zeka insanlar için vardır. Onun amacı bizim hayatımızı kolaylaştırmaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Size gelecek olursak, çalışmışsınız ama biraz suyunu çıkarmışsınız. Geçin oturun.
Nasıl ya? Onca ödev çöpe mi gitti?
Niyetiniz iyiydi diyelim.
İncindim hocam.
Bir şey olmaz o zaman. Bu arada satrançta daha önce insan bilgisayarı yendi. Hem de birçok kez. Duygu ve Özlem, sizin sunumunuz haftaya kaldı ama hazırsınız değil mi?
Hazırız hocam.
Hazırız hocam.
İyi bakalım. Merakla bekliyorum.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.